Çaykur bu memleketin, yani bu bölgenin can damarıdır, beynidir.
Çok iyi. Tabii.
Tabii onunla beraber işbirliği içerisinde. Çaykur olmazsa çay da olmaz. Şimdi burada ya tüm yaş çayı Çaykur alacak, özel sektöre kapasitesine göre teminatla beraber günde ne kadar işliyorsun? 300 ton. Tamamına 300 ton. Öbürüne kaç ton? 200 ton. Ona 200 ton. Yaş çayın tamamını vatandaştan, üreticiden alacak. Şimdi diyor ki vekillerimiz işte o taban fiyatını koyamıyoruz. Koyamadığın zaman o zaman üreticinin hiç bir faydası olmayacak.
Şimdi <clears throat> Rize'de çay sıkıntısını gidermek istiyorsanız ve özel sektörle siz rekabet etmek istiyorsanız fabrikalarınızı artıracaksınız.
Gayet iyi çalışıyor. Allah'a var şimdi.
Şimdi bu sene 2022 yılında çay üretimi düşük. Ve bu sene özel sektörün hiçbiri taban fiyatının altına çay almıyor.
Çaykur'un üzerine para aldık bu sene.
Çaykur'un üzerine teklif edenler var.
Sebep kotanın olmaması.
Ne için?
Ama üretim zayıf herhalde.
Tabii üretim. Ya
Rekolte düşük.
Rekolte düşük.
ama bu neyi getiriyor vekilim?
Rekolte düşük. Tabii.
Üretim zayıf, Çaykur'un kotasına yetiyor bu.
Tabii. Tabii.
Eğer Çaykur'un kotası artırılırsa, Çaykur aldığı yaş çayı miktarını artırırsa özel sektör
Kota oldu mu?
Özel sektör bize fazla para verir o zaman.
aynı konuma düşer.
Daha fazla para verir.
Özel sektör aynı konuma düşerse Çaykur'un taban fiyatının altına çay alamaz.
Taban fiyat uygulaması zorunlu olmak zorunda. Çünkü Sayın Recep Tayyip Erdoğan da çıktı, ne dedi havaalanında?
Tabii.
Taban fiyatınızı açıklıyorum dedi. Yani bunu Cumhurbaşkanı söyledi. O zaman siz diyeceksiniz ki ya taban fiyatı açıkladım diyorsun ama o zaman da madem demek ki taban fiyat diyorsun, o zaman bunu yasalaştır.
Uymamanın yaptırımı olması lazım.
Bunda ne var? Sana Türkiye Cumhuriyeti Devleti AKP'si, MHP'si hiç fark etmez, CHP'si de hiç fark etmez.
Tabii, tabii.
Vatandaşa taban fiyat uygulamak zorunda. Çayın üreticinin üretmiş olduğu tüm çayın satın almasını sağlamak zorunda. Biz öyle büyük çay fabrikaları yapmayacağız. Vadi boylarında 40'ar tonluk, 50'şer tonluk fabrikalar yapılacak. Niye çayı alacaksın, hemen imalata sokacaksın.
Tabii.
Daha taze işleyeceksin.
İşletmeyle şey yan yana üretim.
Hem maliyetini düşürmüş olacaksın, hem oradaki istihdamı arttırsın, hem de istihdamı.
Başkanım bir lafımı daha şey diyeyim.
Çünkü çay öyle büyük fabrikalarda işlenebilecek ürün değil.
İşletmeyle
Eğer biz çayı ve çaydan yaratılmış olan katma değerin Rize bölgesinde kalmasını sağlarsak, örneğin Doğuş'un paketlemesi nerede? Orada bilmem nerede.
Evet.
Birisinin başka bir yerde.
entegre tesisleri burada yapması lazım.
Tabii, tabii.
Tabii. Üretim
Çayla ilgili tüm katma değeri biz Rize'de kalmasını sağlarsak Rize'nin
Manisa'da bile var.
Başkanımın dediği o nokta çok önemli.
Çok önemli.
Tabii, tabii, tabii.
istihdamı da
Yani şu
Evet.
sağlanmış olur.
Bizim kendi kitabımızda tarımda üretim planlaması aynen bu dediğiniz konuyu da kapsıyor. Ürün desenini oluştururken her türlü iklim vesaire, oradaki sosyolojik yapı, şu bu hepsini bir arada değerlendirip Ar-Ge'yi geliştirerek üreticiye destek olacağız diyoruz. Az önce size söylemiş olduğum stratejik planlama teşkilatının içindeki uzmanlarımız kanalıyla buradaki üreticiler, ziraat odası, ticaret odası, bilmem ne, üniversite hepsi bir arada planlamaları gerekiyor. Kaçak çayla alakalı kesinlikle engelleyeceğiz. Yani orada bizim kendi şeyimizden okuyorum. Çay ithalatını, kaçak çayı engelleyeceğiz diyoruz. Üçüncü bir önerimiz de şu. Çay dahil bütün tarım ürünlerinin hasat mevsimi ya da piyasaya sürülme mevsimlerinde ithalatı yasaklayacağız. Kesinlikle yasaklayacağız. Az önce söylemiş olduğum stratejik planlama teşkilatı ürünün ne kadar üretileceği, ne kadar işleneceği, kaç paradan alınacağı, kaç paradan satılacağı, rekoltesinin ne olması gerektiği, yarışabilir alanının ne kadar olduğuyla alakalı sizinle beraber çalışacak burada. Yani sizin görüşleriniz, bilim adamlarının görüşleri, bölgesel ticaret hacminin alanları, burada bunun entegre başka kurulması gereken tesisler az önce Kivi'de olduğu gibi işte depolamaydı bilmem neydi. Bütün bunları sizin de içinizde bulunduğunuz bir çalışma sahada belirleyecek.
Ben şu kanaatteyim. Çaykur tam teşekküllü çalıştıktan sonra çalıştırabilirse fabrikalarını bence bu sorunların hiçbiri ortada kalmaz zaten. Yalnız fabrikalarımızın birçoğu hala 88 teknolojisiyle çalışıyor. Ki yenilemeye girilmesi lazım.
İşçi sorunu var.
Yani o maliyeti yükseltiyor, işçi sayısını yükseltiyor, zaman kaybı, yani ürüne anında müdahale etme olasılığı kalkıyor
Bu dedi arkadaşın dedi yeni sistemde işçi sorunu az. Az işçi, vardiyalar az çalışıyor.
Hı hı.
ortadan. Çünkü düşünün hala eski teknolojiyle çalışan bir sürü fabrikamız var.
Hı hı. Tabii.
Son 2 senedir bu sıkıntıları yaşıyoruz biz. Ya Çaykur sahadaki büyüklüğünü ortaya koyamıyor, özellere bizi paslıyorlar. Ya da bir ortak bir çalışma mı var? Yani hani özellerde kendi istihdamını korusun, çalıştırsın diye birbirleriyle bir istişaresi mi var? Orasını çözememiş.
Kurumlarla ilgili tarif yapılırken bu elimdeki kitapta yeniden yapılanma tarifi yapıyoruz. Bazı kurumlarla ilgili ve örneklerden biri Çaykur. Diyoruz ki Et ve Süt Kurumu, Çaykur, TMO gibi kitler ile tarımsal kooperatif ve birlikler, ziraat odası vesaire gibi çiftçiyi ve üretimi destekleyecek şekilde yeniden etkin hale getirilecek. Bizim Çaykur'la ilgili yeterince tespitimiz var. Çaykur'u yeniden yapılandıracağız. Ve büyük bir ihtimalle bu söylediğiniz sorunların tamamı o yapılanmayla çözülecek.
Sayın Milletvekili, başkan.
Şimdi başkanım kanun teklifi verdik, beraber verdik. Altına imza attık. Kanunları oluşturabilirsiniz ama bugün dediği gibi başka kanunlar da var, hiç işlemiyor.
Evet, çalışmıyor.
Şu anda 1923'ten beri kanun olup bugün üstüne bir tane dokunulmayan, 50 senede dokunmayan kanunlar var. Sen üreticini mağdur etmezsen öteki de zaten ondan yarışmaya gelecek. TMO fındığı özel sektöre ne kadar sattı? 80 bin ton fındık aldı geçen yıl, 60 bin tonunu sattı şu anda. Ne zaman sattı biliyor musun? Tam sezonun önünden sattı. Şimdi ana alıcıları Ferrero gibi ana alıcılarının karnını doyurdu. Talebi azaltıyor. Yani benden tam aç karnına gelip fındık alacak olan Ferrero'yu İtalyan kartele, bu ihanet ya. Bakın çay için konuşmuyorum. Çaydaki sektörü size ama gelip yabancı kartele tam gelip Türkiye'de yüksek fiyattan fındık almak zorunda kalacağı aç olduğu dönemde ucuzdan fındık verirsen kendi ülkenin kurumu, bu ihanettir açık yani. Bunu bilerek yapıyor.
Vatandaşı geçirmekten başka.
Tam şey öncesinde tutup da çayı farklı bir kuruma satarsan bunun başka türlü önünü açmış olursun. Bu bir tercih meselesi. O yüzden arkadaşlar anayasa 3 tane madde var çiftçi için. Bu çay için de geçerli. 1. Üretici emeğinin hakkının karşılığını tam layıkıyla alması için koruyacaksın.
Alması için.
Koruyacaksın. Aynen yazıyor. Üreticinin, çiftçinin emeğin hakkını alması için devlet korur diyor. Bu bir desteklemedir. Bu bir ondan ürünü alıp anayasa var.
Bütçenin, evet anayasada var zaten bütçenin işte
3 maddeden birisi. Bak ikinci madde. Üreticiyi yeterince destekler diyor. Yani korur ayrı, destekler ayrı. Yani kurumlar kuruyorsun destek. Bir de destekleme açısından yani bu verilen destekleme taban fiyatları vesaire onun içerisinde.
%1'i.
3, rekabeti, serbest rekabeti gözetir diyor. Yani özel kurumlarla kamu kurumları tutup üreticinin aleyhine bir takım faaliyetler yapıp da bu üreticinin aleyhine bazı manevralar gerçekleştiremez diyor. 3 tane madde aslında tüketici, üretici koruması lazım. Fakat hiçbiri çalışmıyor şu an. Ben merak ediyorum. Dünyanın en çok çay içilen ülkesinde çayın reklamına ihtiyaç var mı arkadaşlar? Çay niye reklam yapıyoruz biz? Çaykur'un reklam maliyeti 105 milyon lira. Ben geçen gün önerge verdim. Çaykur varlık fonuna devredilene kadar zarar etmiyordu, kârdaydı da. Varlık fonuna devrettikten sonra niye milyarlarca lira zararı var? Ya dünyanın en çok çay tüketilen ülkesinde bu kurum zarar eder mi ya? Ve niye zarar varlık fonundan sonra oluyor? Bunlar kötü yönetim. Burada çayda nasıl sıkıntı oluyorsa orada da fındıkta oluyor, öbür tarafta ayçiçekte oluyor. Sen temel tarım ürünlerini Türkiye'deki en çok, en rahat yapılan işleri yapmazsan da bunların çoğunda dışarıya mahkum olursan burada bir kötü yönetim var tarımda. Bunu görmemiz lazım yani.